Herkese iyi günler. Biliyorsunuz ülkemizde şu anda maske kıtlığı yaşanmakta. Elimdeki bu Fresh and Soft ıslak havlusuyla size nasıl maske yapılır göstereceğim. Bir kenarı zaten kıvrık, onu düzeltiyoruz. Diğer kenarını da kıvırıyoruz. Eşit şekilde. Şu şekilde. Sonra bunu kulağımızın geçeceği şekilde kesiyoruz. Diğerini de yapıyoruz aynı şekilde. Kolay bir çalışma. Herkesin yapabileceği bir şey. Böylelikle bir maske elde etmiş oluyoruz. Fresh and Soft'un bu ürünü size maskeyi sağlıyor. İyi günler.